Koronavirüsü salgını yüzünden çok sayıda insan ya işsiz kaldı, ya ücretsiz izne çıkarıldı ya da maaşları azaltıldı. Elbette zamanla birlikte tedavi bulunacak ve salgın kabusu son bulacak. Ama bu zor zamanlarda evde izole biçimde yaşarken hem akıl sağlığını koruyacak bir uğraş edinmek hem de ek maddi kazanç sağlamak önemli. Yıllardır bizzat evden internet başında para kazandığım yol ve yöntemleri tüm detaylarıyla sizin için bu videoda anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, izleyecek vaktiniz yoksa da daha sonra izle listenize kaydetmeyi unutmayın. Bunun gibi daha çok video hazırlamamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala değilseniz kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Hazırsanız başlıyoruz. 1. YouTube'dan hemen para kazanmaya başlayın. YouTube'dan hemen para kazanılmaz. Önce 1000 abone ve 4000 saat barajına ulaşmak gerek. Bu da en az bir yıl sürer diye düşünüyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz. YouTube'u arama ağında bulunur olmak için bir araç gibi kullanarak satış ortaklığıyla yani affiliate marketingle hemen para kazanmaya başlayabilirsiniz. Satış ortaklığı şirketlerin ürün ya da hizmetlerinin satışına internet üzerinden link, bağlantı paylaşarak destek olmak, gerçekleşen satışlardan da komisyon geliri kazanmaktır. YouTube bunu yapmaya en uygun platformdur. Peki nasıl yapacaksınız? Öncelikle bir YouTube kanalı açıp eşinizi, dostunuzu, çevrenizi abone yapın. Ardından Admitad ya da AliExpress gibi satış ortaklığı sitesine kaydolun. Admitad genel bir platform olduğu için daha çok marka ve kampanya seçeneğine sahiptir. Kanal linkinizi buraya satış platformu olarak ekleyin. Bu platformlara nasıl üye olunacağı ve kullanımları ile ilgili daha önce yayınladığım videoları da bu videonun açıklamasına ekledim. Onları da mutlaka izleyin. Üye olduktan sonra satmak istediğiniz ürünün deep linkini oluşturup ürünü tanıtan bir video yayınlayın ve açıklamasına da bu linki yerleştirin. Bu benzersiz bir linktir ve sizin ID'nizi, sizin bir şifrenizi taşımaktadır. Böylelikle videonuzu izleyip ürünü satın almak isteyenler linkinize tıklayıp alışveriş yaptığında kampanya açıklamasında belirtilen tutardaki komisyonu alırsınız. Bu örneği videolarımda sık sık veriyorum ama bir kere daha tekrarlayayım. Abonem Can Osman Aksoy bu yöntemle oldukça iyi kazanç miktarlarına erişti. Onun da videosunu yine açıklamaya ekleyeceğim.
2. Dijital pazarlama uzmanlığı yapın. Dijital pazarlama marka bilinirliğini arttırmak, hizmetlerin ya da ürünlerin satışlarını arttırmak amacıyla internet üzerinden gerçekleştirilen reklam tanıtım çalışmalarıdır. Özellikle bu dönemde faaliyet alanı uygun olan şirketler evde bekleyen tüketicilere ulaşmak için reklamlarının oranını arttırdılar. Fakat dijital pazarlama küçük ya da büyük her işletme için her zaman bir ihtiyaç. Çağın mesleği olan dijital pazarlama uzmanlığını öğrenirseniz ister evden, isterseniz virüs belası sonrasında da şirketlerin kendi bünyelerinde ya da şirketlere hizmet veren ajanslarda çalışabilir, iş bulabilirsiniz. Dijital pazarlamayı eğitim süreci sonunda sertifikada verilen Google'ın ücretsiz uzaktan eğitim platformu Dijital Atölye'den öğrenmeye başlayabilirsiniz. Çoğu teorik eğitimlerden oluşan bir eğitim serisi de olsa en azından mantığını kavrayabilir ve yapacağınız pratik uygulamalar için iyi bir temel oluşturabilirsiniz. Müşterilerinizi de yine Aron ve VM aracı isminde Türkiye'de geçmişten beri çevrim içi olan ciddi webmaster platformları var. Burada arkadaşlar işte makale yazarlığı, dijital pazarlama, web site tasarımı işleri döner. Buralara üye olabilirsiniz veya Bionluk, Armut, Sahibinden gibi sitelerden de müşteri bulabilirsiniz. Hizmet bedelinizi belirlemekse sizin takdirinizde. İster sabit bir ücret belirleyin, isterseniz de size verilen reklam bütçesinin örneğin %20'si kadar ek hizmet ücreti isteyin. Hem dijital atölye bağlantısını hem de daha önce bu konuda yayınladığım açıklayıcı videoyu bu videonun açıklamasına ekledim. 3. Bir eğitim serisi hazırlayın. Hepimizin mutlaka bir becerisi, çok iyi olduğu bir alanı, bir konusu vardır. Neden bilgimizi ve yöntemlerimizi eğitim haline getirip satarak para kazanmayalım? Bunu yapabilmek için bir prodüksiyon uzmanı olmanıza gerek yok. Bir kamera ve bir tripodla bunu kolayca yapabilirsiniz. Hatta cep telefonunuzla bile kayıt alabilirsiniz. Günümüzde cep telefonları HD kalitede, hatta 4K videolar çekebiliyor. Tek ihtiyacınız olan telefonunuzu sabitlemek için uygun fiyatlı bir telefon tripodu. Sonrasında yapmanız gereken bir eğitim planı hazırlamak ve buna bağlı kalarak videolarınızı oluşturmak. Peki bu videoları nasıl satacaksınız? Bu videoları global eğitim platformu Udemy üzerinden kolaylıkla satabilirsiniz. Udemy'ye üye olduktan sonra eğitimci alanına tıklıyorsunuz ve platform sizi yapmanız gerekenler konusunda adım adım yönlendiriyor. İyi bir eğitim serisi hazırlamanıza yardımcı oluyor. Ödeme alma, fatura işlerini de hallediyor. Peki Udemy sattığınız eğitimin ücretinin ne kadarını alıyor? Eğitimi tamamladıktan sonra kendi paylaştığınız satış sayfası bağlantısından yapılan satışlardan %97 gelir payı elde edersiniz. Udemy ise gelirin %3'ünü alır. Eğer eğitim sizin linkiniz kullanılmadan satılırsa Udemy gelirin %50'sini alır.
Benim vereceğim eğitimi kim alır ki diye düşünüyorsanız şunu asla unutmayın. Eğer alanında uzman olduğunuz bir şeyi fayda odaklı biçimde tüm detaylarıyla öğretirseniz mutlaka alıcıları çıkacaktır. Udemy platformunun linkini video açıklamasına ekledim. 4. SEO uyumlu makale yazarlığı yapın. Eli kalem tutan biriyseniz bu iş tam size göre. SEO uyumlu makale yazmayı bilmiyorsanız problem değil. Birazdan bu konuya değineceğim. Pek çok şirket ürün ya da hizmetlerinin tanıtımı için internet ağında periyodik biçimde içerik yayınlamak zorunda. Microsoft'un CEO'su Bill Gates'in de söylediği gibi içerik kraldır. Peki bu içerikleri nereden buluyorlar? Bu içerikleri ise genellikle çalıştıkları ajanslar sağlıyor. Ajanslarsa yine genellikle bu içerikleri freelance, yani bağımsız çalışan yazarlara hazırlatıyor. Bazen şirketler doğrudan yazarlarla da iletişim kurabiliyor. Peki içerik talep edenlerin size ulaşmalarını nasıl sağlayacaksınız? Türkiye'de sadece webmasterların, dijitalcilerin bildiği iki önemli forum sitesi var. Az önce de bahsetmiştim. Bunlardan biri Aron, diğeri ise VM aracı. Bu forumlara üye olup makale alışverişi sayfalarına konu açıp ücretsiz yazar ilanı bırakabilirsiniz. Ya da bırakılan makale taleplerine cevap yazıp özel mesajdan da fiyat verebilirsiniz. Bu noktada en önemli şey elinizde 2-3 özgün makale olmasıdır. Çünkü size dönüş olduğu takdirde daha önceki işlerinizi görmek isteyeceklerdir. Bu makaleleri referans olarak bu noktada kullanabilirsiniz. Fiyatınızı belirlemek için ilan bırakan makale yazarlarından müşteri gibi fiyat isteyin ve aldığınız fiyatları baz alarak kendi hizmet fiyatınıza karar verin. Makale yazarlarında fiyat genellikle kelime başına verilir. Bu alışverişlerde mutlaka şunlara dikkat edin. Üye itibar puanları. Sizden makale talebinde bulunan kişiyle anlaştıktan sonra havale yöntemiyle ücreti alıp makalenizi gönderebilirsiniz. Bu forumlardaki üyelerin profillerinde itibar puanlamaları olur. Çalıştığınız kişi itibar puanı ve iş hacmi yüksek biri ise önce sizden yazdığınız makaleyi göndermenizi isterse kabul edebilirsiniz. Çünkü itibar puanı yüksek biri olduğu için ücretinizi mutlaka gönderecektir. Puanı düşük biri ise ya da yeni bir üye ise dikkatli olun. Önce parayı göndermesini isteyin. Kabul etmezse yazdığınız makalenin sadece ilk 3 cümlesini gönderin. Kalanını ücret size ulaştıktan sonra göndereceğinizi söyleyin. Dahili mesajlaşma. Bahsettiğim forumlar yıllardır faaliyette olan ciddi platformlardır ve haksız, usulsüz iş yapan üyeleri engellerler, banlarlar. Kimin hatalı olduğunu ise forum içi dahili özel mesajlar kanıtlar. Yani bir kişiyle pazarlığa başladığınızda baştan sona kadar forumdaki özel mesaj alanından yazışmalısınız. Karşınızdaki kişi sizden telefon numaranızı, Skype ya da mail adresinizi isterse, farklı bir iletişim kanalından görüşmeye devam etmek isterse asla kabul etmeyin.
Aksi halde bir mağduriyet yaşarsanız forum yönetimi buna asla karışmayacaktır. Forumlar dışında Bionluk, Armut gibi ilan sitelerinde de yazar profili oluşturup iş alma potansiyelinizi arttırabilirsiniz. Buraya kadar SEO uyumlu makale yazarlığının çoğunuzun aklına yattığına eminim. Fakat hala SEO uyumlu makaleyi nasıl yazacağınızı düşünüyorsunuz. Geçmişte A'dan Z'ye bu işin tüm matematiğini anlatan bir video yayınlamıştım. O videoyu sonuna kadar izleyerek SEO uyumlu makale yazarlığını tamamıyla öğrenebilirsiniz. O videonun da linkini bu videonun açıklamasına ekledim. Bu işleri yaparken asla şunu unutmayın arkadaşlar. Bunlar serbest piyasa işleridir ve buralarda rekabet yüksektir. Hizmet kaliteniz çok iyi olmalı ve fiyatınız optimal olmalı. Bu iki şeye dikkat ederseniz çok sayıda iş alabilir ve güzel ek gelirler kazanabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve çan simgesine tıklamayı unutmayın.